Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugün güncel enerjimizde arkadaşlarım ne yapıyoruz? Aklınızdaki kişiyle alakalı bilinçaltı okumasını yapıyorum. Platonik olduğunuz, eski sevgiliniz yahut duygusal olarak bir ayrılık yaşadığınız her kim varsa bunlarla alakalı bilinçaltı okuması yapacağım arkadaşlarım. Onun bakış açısı, onun düşünceleri, onun durumu. Bunlarla alakalı bir açılım olacaktır bu arkadaşlarım. İzleyene ve dinleyene özel olacak bu. Peki sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Abone olup tüm bildirimleri tıklamayı unutmuyorsunuz ve benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet. Diğer ki yapmanız gereken şey ise arkadaşlarım, gözlerinizi kapataraktan 3 kere aklınızda unutamadığınız, yol ayrımında bulunduğunuz platonik aşkınız ya da aklınızda her kim varsa onu karşınızda imgeleyerek karşınızdaymış gibi önünüze getiriyorsunuz. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. 3 kere derin nefesler alıyorsunuz. Aklınızdaki kişinin ismini bana 3 kere söylüyorsunuz ve ben de onun bilinçaltı okumasını sizlere yapıyorum. Neler hissediyor, neler düşünüyor tek tek aktaracağım arkadaşlar. Hazırsınız, başlıyoruz. Evet, bütünün hayrına olsun diye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı duygu ve düşünceleriniz neyse, aklınızdaki kişinin bilinçaltı okumasını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Bana burada vermiş olduğu ilk kartımla Azize kartını açtırdınız arkadaşlar. Beklemede olduğunuz, gece gündüz her daim aklınızda olduğu, sizi beklemeye aldığını söyledi aklınızdaki kişi. Biliyorum ki o beni seviyor. Ben ona neler yaşattım, neler yaptım. O yine de beni seviyor ve beni bekliyor. Aklınızdaki kişinin duygusunda ve düşüncesinde sizin bir köşede onu hala daha düşündüğünüzü ve beklediğini farkında. Evet. İkinci kartım adalet kartını açtım arkadaşlar. Siz evet şu döngüde eşitlik, yani aramızda bir eşitlik var. Ben ona yaşattıklarımı şu an için yaşıyorum. Belki onun ahını aldım. Belki de ona yaşattıklarımla şu an gündemimde onun hissiyatlarını hissediyorum. O kadar çok üzdüğünü, Size aldattıysa düşüncelerini, sizin mücadelenizi, her şeyin farkındalığına varmış arkadaşlar. Ve bana burada dedi ki diğer kart sembolümle değnek onlusuyla beraber mücadele eden, ben senin için çok mücadele ettim. Gerçekten bakmakla yükümlü olduğum insanlar vardı ve sen bunu benden çok daha iyi biliyorsun. Evet, sen beni şu an bekliyorsun, ben bunu biliyorum. İnan ki ben de seni ciddi anlamda çok ama çok düşünüyorum. Evet, güzellikler düşünüyorum. Özellikle aramızdan geçen bir müddet oldu. Belki 5 ay, belki 5 yıl, belki de 5 hafta veya da 5 gün. Yani 5'li vurgularda ben seni her daim düşündüm. Yani bir şeyler sunmak istedim, seni aramak istedim, imkanlarımı söylemek istedim, imkansızlıklarımı da aktarmak istedim. Uğraşlarımı, çabalarımı, mücadelelerimi sana göstermek istedim. O kadar zor şartlar altındaydım ki inanırsan sen beni anlayacaksın ki beni dinlemen lazım. Ama bu fırsatı yakalayamıyorum işte seninle. Yani öyle bir döngüm var ki seni bekletmeye aldım. Mücadele etmeye devam ettim. Eşitlik istedin. Yani şöyle, ben eşitlik derken şunu kastetmek istiyorum. Çünkü çok hayat var burada arkadaşlar. Adalet kartı demektir ki hani karşılıksız bir sevgi ise eğer ki siz ona çok fazla değer verdiyseniz o değeri alamamışsınız demektir. Yani misal örnek veriyorum. Geçmişte ben sana çok uğraşlar verdim ama o şeyi ben senden alamadım. Sonuç olarak ailem ve senin ailen bir eşitsizlik vardı. Yani belki onun hayatında başka insanlar, sizin hayatınızda başka insanlar vardı. Ya da sizin bir geçmişiniz vardı, evlendiniz, ayrıldınız yahut çocuğunuz var ya da evlisiniz gibi gibi. Onun o hiçbir evlilik yapmamış ailesiyle alakalı bir toparlanma döngüsü. Hani böyle artık kimin döngüsüyse bu arkadaşlar, ya siz ya da aklınızdaki kişi ya da siz hiç evlenmediniz, o evlendi. Öyle bir karmik olarak ya da sizi kabullendirememiş bazı olaylarını bir toparlama döngüsüne gitmiş ya da kendiyle alakalı sorunlar var. Aramızdaki çok eşitsizlikler olduğu için seni kabullendiremedi. Bunun için çok uğraştım ama düşünceye aldım. İzdivacı çekildim kendim. Yani düşünüyorum. Evet. Diğer kartınız için arkadaşlar yıldız kartı, merak etmeyin. Evet, ben seni her zaman özellikle senin canını yaktığım zamanları hatırlıyorum. Güzel günlerimizi hatırlıyorum. Evet, sana bir iletişime geçmek istiyorum seninle. Çok güzel bir iletişim olacak bu. Hatta dörtlü vurgularda gelecek sana. O dördüncü gün belki 1, 2, 3. Üçlü vurgularda kısa kısa yazışmalarınız olmuş ya da olacak ya da dörtlü vurgularda güzel vurgularınızda öyle bir olay olacak ki tam böyle tam zamanlarda 12 ya da gündüz 12 gece 12 o vurgularda size aklına getirdiğini ve gerçekten size yaşattıklarını düşünüyor Aynı zamanda her şeyin yoluna gireceğinin farkında ve tekrardan sizi arayacağını ve beklemeye de olduğunuzu da söyledi yine bana burada. Evet, bu aklınızdaki kişi çapkınlık var onun ruhunda. Yani diyor ki bana, ben biraz çapkın bir karakterim. Evet, fark edilmeyi çok seven bir insanım. Giyinmeyi, kuşanmayı yahut etrafımdaki insanlarla beraber şöyle savaşmaya yönelik bir tarzım var. Karşımdaki benden daha üstün olamaz. Arkadaş olsun, eş olsun, dost olsun, sevgili olsun, benden asla üstün olamaz. Ben her daim daha üst seviyede olurum. Ya belki bu insanın geçmişten gelen bir eziklik kompleksi var yahut geçmişte yaşadığı bir egosu var. Onunla alakalı onu tatmin için şu anki döngüsünde arkadaşlar bilinçaltında diyor ki geçmişte ben çok büyük travmalar yaşadım ve o yüzden şu anki döngümde insanların beni fark etmesini istiyorum. Beni fark etmeleri gerekiyor ki ben kendimi, egomu tatmin edeyim. Yani çünkü travmalarım bu yöndeydi. Neyse arkadaşlar ve bana burada diyor ki ben senin kaderindeyim. Sen ne kadar çok mücadele ettiğimi görüyorsun ya da hissediyorsundur. Geçmiş döngülerde ya da şu anki döngüde. Ama kimlerle birlikte olursak olalım ya da kimlerle birlikte yaşarsak yaşayalım. Şu anki bir üçüncü kişiler girmiş olsa da ya da üçlü bir ilişkimiz olmuş olsa bile yahut şu an birbirimizin farkına varmamış olsanız bile, yani platonik olarak düşünüyorum. Mesela siz onu seviyorsunuz ama o sizin daha farkınızda değil. Ki zamanlı zamansız olacak arkadaşlarım bu video. Ne zaman bu videoya denk gelirseniz bu açılım size özel olsun. Yani böyle bir açılımdır bu açılım. Şimdi kader çarkı dedik. Sen benim kaderimsin. Evet, ben belki seni fark etmedim. Ya da şu an senin için ya da geçmiş döngülerde senin değerini algılayamadım. Ama şu anki döngüde senin değerini çok iyi anlıyorum ve her şey çok güzel olacak ve ben seni hayatıma istiyorum. Yani sen benim kaderimsin diyen bir aklınızdaki kişi. Bazı döngülerinizde bir kadın faktörü, ya üçüncü bir kadın ya da evli bir insan yahut ablası olabilir, annesi olabilir. Bakın burada bir kadın faktörü var. Ya da kendi eşi olabilir. Şöyle söylemem gerekirse arkadaşlarım. Evet, bu insan düşünüyor çünkü hayatında olan bir insan var. Onun için ona ezikse gelemediğini. Belki bu anne faktörü olabilir. Yahut hayatında olan bir karakter olan olabilir. Ya da evlisinizdir. Eşinizle alakalı, eşiniz sizi şu an bekletmeye almıştır. Hayatında olan kadını toparlama döngüsüne, yani çıkartmak ya da çıkartmamakla alakalı gitgelleri olan bir aklınızdaki kişi, eşiniz ya da sevgiliniz, öyle söyleyeyim. Neyse, şuradan bakalım. Ailevi problemleri olanlar arkadaşlar, belki evlisinizdir. Ailede çok büyük sorunlar vardır ya da aklınızdaki kişi evlidir. Çok büyük sıkıntılar yaşadığını, Maddi manevi çıkmazın içerisinde olduğunu, ödemelerini yapamadığını, kemirci insanlar olduğunu, başının etini yiyen karakterler olduğunu, aynı zamanda öyle bir sıkıntı var ki arkadaşlar bunun etrafında büyük bir ihtimal bu insan yuvası olan bir karakter, evli olan bir insan ya da yuvası olup da yani evli olup da başka bir kadınla beraberliği olan bir aklınızdaki kişi olmuş olabilir ya da başka bir kadınla birlikteliği olan bir insan da olabilir aklınızdaki kişi. Yahut bana burada diyor ki evet benim seninle bir aile planım vardı lakin benim kendi ailemden ötürü çok büyük sıkıntılar yaşadık. Benim ailem, benim görgüm ya da duyulan şeylerden ötürü çıkmazın içerisine girdim. Karanlığın içerisindeyim, bunları toparlamam gerekiyor, onun düşüncesindeyim diyen bir aklınızdaki kişi. Dönemsel olarak kendi dünyasına dönmüş arkadaşlar. Bakın bu insan dediğim gibi ya hayatında başka bir insan var, ya annesi faktörü, ya aile faktörü ya da kendi hayatındaki ailelerinden ötürü bir döngü içerisinde olduğunu, kendi dünyasına döndüğünü, her şeyi arkasına döndüğünü ya da dönemsel olarak bir ayrılık yaşadığınız ve aniden sizden gittiğini ve arkasını döndüğünü burada bana aktardı. Peki üçüncü kişi ya da kalp kırıklıkları. Bana diyor ki senin için çok mücadele ettim. Evet sen benim kaderimsin ama ben senin kalbini çok kırdım. Evet diğer döngüde ise arkadaşlarım senin için çok mücadele ediyorum. Evet bakmakla yükümlü olduğum ailem var. Ama kaderimde sen varsın, seni her daim hayatımda istiyorum. Ama benim durumum sen biliyorsun. Sen benim hayatıma üçüncü kişi olarak girdin. Ya da ben evliyim. Ben evli ya da ben senin hayatına üçüncü bir karakter olarak girdim. Yasaklı bir beraberlik yaşıyoruz diyen bir aklınızdaki kişi sembolü burada bana verdi. Peki şuradan aktarıyorum arkadaşlar. Eşitlik istiyorsunuz. Yani şöyle, ya aklınızdaki kişi eşitlik istiyor. Onun bilinçaltı okumasını yaptığım için size aktarmayayım buraya. Evet, eşitlik istiyor. Yani mesela ya değer istiyor ya da şöyle istiyor. Benim dediklerim olacak. Yani şöyle olması gerekiyor. Eğer buna sen razıysan bu şekilde olmamız gerekiyor. Yahut burada bir çapkın bir karakter dedik. Geçmişte bir egosu olan bir insan, travması olan bir insan şu an ki durumuyla kendisinin egosunu tatmin etmeyle alakalı görsel olarak kendisini ön planda tutmayı seven bir insan olduğunu söyledik. Çapkın bir karakter, giyinmesiyle, kuşanmayla yahut parasıyla kendisini ya da konuşmasıyla kendisini girdiği yerlerde ön planda tutmasını seven bir karakter dedik aklınızdaki kişiye. Evet, dönemsel olarak size arkasını dönmüş, kendi dünyasına döndüğünü, bir destek alacak. Yine size yani karar, kendi dünyası belki kendi ailesine döndü yahut kendi anne faktörü var demiştik ya en başta. Ondan dolayı sıkıntılardan ötürü aileler istemiyor lakin çünkü bir eşitsizlik var ortada.
Ya siz evlisiniz ya o evli ya da siz evlenip ayrıldınız ya da o evlenip ayrıldı. Ya da çocuk olayları falan olan arkadaşlarımı da görüyorum burada aynı zamanda. Ondan dolayı bir arkasının dönmesi var. Yani kendi dünyasına çekilen bir aklınızdaki kişide de. Evet, sizi beklemeye almış ve diyor ki sen şu an benim hayatımda olan bir karaktersin. Sen benim kaderimsin. Sen beni bekleyeceksin. Sen beni bekliyorsun. Evet, ben sana istediğim zaman gelirim, istediğim zaman çıkarım hayatından. Yani çok relax bir karakter. Neyse, ailevi sorunları olan, ailevi şeyleri olan bir insan bu. Ailevi, ya ailesiyle görüşmüyor ya ailesiyle ilgili çok büyük sıkıntıları var ya anne faktöründen dolayı bir ayrılık yaşadınız ya da evli bir insan, evliliği gerçekten çok berbat geçen bir aklınızdaki kişi diyebilirim. Ya da evlisinizdir, huzurunuzu kaçıran durumlardan ötürü böyle her gün bir kaos bir ortam yaşıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Çok enerji var. Lütfen uyanı alın kendinizde. Evet arkadaşlar, şu an bu insan arkasını dönmüş bir durumda, beklediğini, evet bir ışık buluyorum, hala daha seni düşünüyorum ama şu an dönemsel olarak sana arkamı döndüm diyor bilinçaltı okumasında. Peki neden diyelim, neden arkanı döndü, yani niçin döndü? Şuradan bakalım yani bu sorularımıza, neyse aynı kartlardan devam edelim ki karmik olarak devam etsin enerjileriniz. Evet, İkilemde kaldığı süreç, yani sana geleceğim, yani kime gidersem gideyim ki hangi hayatı yaşarsam yaşayayım elinde sonunda ben seninim. Yani ben sana geleceğim diyen bir aklınızdaki kişi diyor ki kimle olursan ol ya da kimle olursam olayım. Evet, sıkıntılar yaşadık, seni beklemeye aldım ama sana yakın ikili vurgularda sana geleceğim. 2. İkinci aya kadar arkadaşlar ya da 12. aya kadar 2, 12, 22 vurgularına çok dikkat etmenizi öneriyorum. Bu vurgularda izleyen arkadaşlarıma, bazı arkadaşlarıma geleceğini aktardı. Gece saat 12'de gelir, gündüz saat 2'de gelir gibi gibi. Adalet kartını verdim. Niçin adalet kartını verdim dediğimde lider yapısı olan bir karakter dedi. Yani evet, ben lider yapısı olan bir karakterim. Benim dediğim olacak bu ilişkide. Eğer ki sen benim dediğimi yaparsan bu ilişkimiz bizim böyle yürür. Yani benim kurallarım, benim şartlarım. Kuralcı bir karakter. Mesela diyor ki hani ben evliyim ama ben seninle asla birlikte olmayacağım. Yani seni seviyorum ama sevmiyorum. Hani bu şekilde kabul edeceksen böyle olacak diyen bir aklınızdaki kişi, yani net bir şekilde. Yahut bu şekilde yapamazsın, oraya gidemezsin, böyle giyinemezsin. Lider yapısı olan bir karakter olduğu için arkadaşlarım eşitlik istiyor. Yani benim dediklerimi yapacaksın. O şekilde. Şimdi mücadele eden kimmiş ona bakalım. Üç haneye baktığını söylemişti ya. Mücadele eden kendisi. Şu an evet sizi beklemeye almış lider yapısı olan bir karakter. Aynı zamanda düşünüyor. Hani nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim, ben ona şimdi dörtlü vurgularda ondan gittim, yani ikili vurgularda nasıl gideceğim ona diyen bir aklınızdaki kişi. Peki size düşünen kişi ne düşünüyormuş?
Arkadaşlar bu insan şu anki para akışını düşünüyor. Evet, size düşünüyor ama para akışını toparladıktan sonraki süreçte diyor ben ona diyor güzelliklerle geleceğim. Ama şu an diyor gelmem için diyor bir sebebim yok. Çünkü parada kaybım var. Paramı toparlamam gerekiyor. Parada sıkıntı yaşıyorum. Bunu toparladıktan sonra aklımda onu düşünüyorum, ona gideceğim zaten diyen bir aklınızdaki kişi bilinçaltı okumasında bu şekilde düşünüyor. Evet arkadaşlar, yıldız kartını seçtik. Çok sıkıntılı bir süreçten geçirmiş sizi. Evet, canınızı çok yakmış, ani gidişleri olmuş, iletişiminizi kesmiş, aniden arkasını dönmüş ve canınızı çok yaktığının farkında aklınızdaki kişi. Peki neden diyelim? Niçin? En baştan başlamak için arkadaşlarım. Evet, ben senin canını zamanında çok yaktım, çok acı çektirdim. Sana iletişim sıkıntısı, iletişime geçmiyorum, bilerek geçmiyorum. Çünkü en baştan düzelteceğim ben bu süreci. Yani tekrardan seni hayatıma alacağım. Neden? Neden? Çünkü güvensizlik var, yani şey var arada arkadaşlar, bir çapkınlık var, doyumsuzluk var, egosu var, yani kendinin farkındalığı var, lider bir yapısı var bu insanın. Neyse bakalım neden bu kadar böyle geçmişte travmalarını, günü egonu tatmin ederekten bulunduğun ortamlarda kendini göstermeyi çok istiyorsun dediğimizde neden diyelim? Çünkü herkes beni konuşsun, herkes beni ön planda tutsun. Çünkü ben her daim her ortamda ön planda olmak istiyorum. Bütün kadınların dikkatini çekmek istiyorum ya da bütün erkeklerin dikkatini çekmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişinin bilinçaltı okuması arkadaşlarım. Evet, ben sıkıntılar yaşattım mı? Yaşattım. Evet, ben gideceğim ona ama beklemedeyim. Yani hala da kuşu elinde bekliyor, yani iletişim aracı elinde size bakıyor lakin beklemede. Evet, kader çarkını verdik. Niçin kader çarkını? Hani sen benim kaderim diyorsun, öyle diyorsun, böyle diyorsun. Neden kaderimsin diyorsun? Neden? Çünkü diyor ben her şeyin, yani o kadar şey ki bana diyor ki ben evet sen benim kaderimsin, evet şu an tamamen bitmiş olarak varsaysan da, hayatlarımıza başka kişiler almış olsak da, sen benim için parayı tercih etti diyor olsam bile ben seni, yani şöyle söyleyeyim, o kadar kötü durumlardan geçtik, çok büyük zararlar yaptık, kayıplarımız oldu, gerçek bir ölüm ya da gerçek bir büyük kayıplarım oldu, para kaybım oldu. Ama yine de kaderimde sen oldun, vardın. Yani o benim param gittiğinde bile sen bana destekçi oldun. Çünkü sen benim en zor anımda bile yanımda olmuşken ben bu kaderimdesin kelimesini neden kullanmayayım ki, ben öyle hissediyorum. Ben seni her daim aklımdan çıkartamıyorum ki kalbimden nasıl çıkartayım diyen bir bilinçaltı aklınızdaki kişinin düşüncesinde bu var arkadaşlar. Peki anaç bir bir anne faktörü, bir kadın faktörü dedik. Neden bunu verdi bize?
Dünyasını, evet ben dünyasındaki kişi ya anne faktörü ya da evlendiği kişiler evli olabilir. Sizinle beraberken eskiden ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Sizden ayrıldıktan sonra akademinde ya da ikili bir vurgularda, iki vurgusunda hemen gidip başkasıyla evlenmesi gibi, dünyasında başka bir kadın alması gibi ya da aile faktörlerinden ötürü annesinin sizi istememesi yahut aile faktörlerinden ötürü özellikle kadından dolayı dünyasını değiştirdiğini, burada bir kadından dolayı değişti benim dünyam diyen bir aklınızdaki kişinin bilinçaltı okuması. Evet, gelelim aile faktörlerine. Peki ailede ne gibi sıkıntıları varmış bakalım. Geçmişinde yapılan bir tılsım arkadaşlar. Ya bunu annesi yaptı ya da kendi hayatındaki olan kişi bunun karmasını karıştırdığı için bana burada net bir şekilde aktarırsam arkadaşlar, karmayı karışmış. Yani sizin aslında kaderiniz olan bir kişi gidip başkasıyla evlendiği için yahut başka bir hayatları tercih ettiği için kafasının çok karışık olduğunu, o yüzden şu anki döngüsünde ailevi konuşamıyorum. Ailevi problemler çektiğini söyleyebilirim canlarım. Evet, arkasını dönen döngüsüne, kendi dünyasına dönen bir aklınızdaki kişi görüyorum. Niçin? Evet, ben sana aşığım. Evet, ben seni çok seviyorum ama sana arkamı dönmek zorundayım çünkü benim ait olduğum bir dünyam var. Üçüncü kişiler dedik. Üçüncü karmik ilişkiler, karışık ilişkiler yaşayan arkadaşlarıma niyetli vurgular bunlar. Üçüncü kişiler girmiş olabilir aranıza. Yani neden? Sabit fikirli bir sabit fikirlilikten ötürü. Yani benim kurallarım, benim şeyim falan dedik ya bilinçaltı okumasında. Ben sabit fikirliyim. Düşüncelerim bir, kurallarım bir. Evet, yanlışlar yapmış olabilirim. Kalpler kırmış olabilirim. Hep sabit fikirlikleri üzerinden ya da kalp kırıklıkları yaşayan arkadaşlarım aklınızdaki kişi çok sabit fikirli olduğu için kendisinin aslında farkındaymış. Ya da şöyle geri yani kapalı görüşlü, mesela günümüzdeki siz daha açık görüşlü bir ailesinizdir. O daha böyle görsel olarak açık gibi gösterseler de kendilerini mantık olarak çok kapalı görüşlü bir aileye sahip bir karakter ya da kendisi o döngüye sahip bir karakter olduğunu aktarabilirim. Evet, arkasını dönen bir insan şu an için neden dönmüş diyelim. Şu an sana arkamı döndüm. Çok büyük bir yıkıntı. Ya yıkıntıya uğrayacak ama yani evet ben sana arkamı döndüm ama çok büyük bir yıkıntıya uğradığım için ya da kalbi kırıldığı için ya da onu aldattığınız için ya da hayatına başka insanlar aldığı için yıkıntıya uğramış. Evet arkadaşlar, son olarak dönüşleri olacak mı diyelim. Evet, net olan arkadaşlarımın, kararsız olan arkadaşlarımın İkilemde olan arkadaşlarımın, uzun vadeli ikilemde olanlar, yani çok uzun. Şimdi net olan arkadaşlarım, yani kısa vadeli bir aylık yaşadıysanız arkadaşlarım bu kişiyle mücadele edecek, değişime uğrayacak ve size gelmek için uğraşacak ama kafasının çok karışık olduğunu. Eğer aranıza ikinci ya da üçüncü kişiler girdiyse ya da yasaklı bir aşkınız varsa ya da karmaşık bir döngü içerisindeyseniz ya da hayatında başka bir kadın varsa ya da sizi aldatmışsa bu kişi döngüsel olarak, kara kedi şu an para sıkıntısı çektiğini, yeni döngüde tekrardan sizden şans isteyeceğini söyledi. Diğer vurguda ise arkadaşlarım netlik, yani iletişim sıkıntısı, geçmiş döngüler vesaire dedim ya. İletişim sıkıntınız yoksa iletişime geçeceksiniz. Uzaktan baktığını ama yasaklı bir durumda olduğunu, yasaklı bir işler yaptığını söyledi bana burada. Parası döngüsünde bir sıkıntı var, onu toparlamaya geçeceğini söyledi. Bu şekilde arkadaşlarım. Peki aşk kartlarımız tek böyle kullanım kartlarım ne diyecek canlarım? Onu affet, aşkla geçmişini şifalandır. Gayet güzel. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Kendinize çok çok ama iyi bakın. Hoşça kalın.